Efendim hepinize canı gönülden sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bugünkü on beş dakikalık faslımızda da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek zevcesi, müminlerin annesi Meymune binti Haris'i birlikte tanımaya çalışacağız inşallah. Meymune binti Haris validemizin esas ismi Berre'dir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha sonra bu ismi Meymune olarak değiştirmiştir. Kız kardeşlerinden Ümmü Fadl, Efendimizin amcasının hanımı, yine diğer bir kız kardeşi Esma ise Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Hazreti Cafer ile evliydi. Bu üç kız kardeş için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki mümin kardeşler. Bu şekilde hitap eder ve onlara iltifat eder. Hatta denilir ki bu kardeşler için, kız kardeşler için Meymune'nin kardeşleriyle akrabalık bağı kurmak çok şereflidir, çok güzeldir diye denilmiştir. Yani bir üstünlük vardır onlarda ve onlarla akraba olmakta bir üstünlüktür derler. Zaten Efendimiz de mümin kardeşler diyerek onlara iltifat etmiştir. Hayber'in fethinden ve Habeşistan muhacirlerinin dönüşünden sonra Hicri altıncı yılda yapılan Hudeybiye Anlaşması'ndan başka müminleri meşgul eden bir şey yoktu. Artık onlar tekrar Mekke'ye gidebilmenin zamanını bekliyor ve bu anlaşmanın şartlarının gerçekleşmesini bekliyorlardı. Çünkü anlaşmaya göre bir yıl sonra Mekke'ye gidecekler ve üç gün kalacak. Kınından, e, kılıçtan başka yanlarında hiçbir şey olmayacaktı. Nihayet muhacirlerin Mekke'ye, kendi vatanlarına gidebilecekleri gün yaklaştı ve hepsi çok heyecanlıydılar tekrar memleketlerine gidebilmek için, Kabe'yi ziyaret edebilmek için, ibadet yapabilmek için. Fakat içlerinde yolculuğa gücü yetmeyecek olanlar da vardı. Bunlar ortaya çıkınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir yardım seferberliği düzenlettirdi ve herkes elinde ne varsa bir araya getirdi. Yardıma ihtiyacı olanların da deve ihtiyacı, binek ihtiyacı, yiyecek ihtiyacı karşılandı ve hep birlikte iki bin kişilik bir yolculuk başlamış oldu. Heyecanla yedi yıl önce arkalarına dönüp bakamadan bırakmak zorunda kaldıkları, çıkarıldıkları Mekke'ye doğru tekrar yola çıkmışlardı. Çocuklarının en güzel günlerinin geçtiği, en güzel hatıralarının yaşandığı öz vatanlarına tekrar ziyaret için dönüyorlardı kısa da olsa. Artık diyor Kabe ikiziyle e, karşılaşacaktı ve özlem giderecekti herkes. Büyük bir heyecanla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devesinin ipini Abdullah bin Revaha tutuyor ve önden giderek yol açıyordu. Çekilin önden ey müşrikler, Hazreti Muhammed geliyor sallallahu aleyhi ve sellem diyerek onun önünü açarak Mekke'ye doğru giriyorlardı.
Resulullah Efendimiz Zilhicce ayının dördüncü günü sabahın ilk ışıklarıyla Mekke'ye girmiştir. Önlerine kurbanlıklarını koymuşlar. Arkadan da Kabe'ye doğru bu kalabalık ilerliyordu. Sayıları iki binin üzerinde olan bu gözü yaşlı, sesi gür, adımları kendinden emin bu insanların oluşturdukları manzara gerçekten görülmeye değerdi. Ve Mekkeliler de bunu yapıyorlardı zaten. E, dağlara çekilmişler, yüksek yerlere çekilmişler. O gelenleri izliyorlardı. Onların e, asaletini, onların vakarını izliyorlardı hayret içerisinde, dehşet içerisinde. Herkesin gönlünde bir farklı bir tesir olmuştu bu geliş, bu birliktelik. O Kabe'yi ziyaret Mekke'de bulunanlar üzerinde sihirli bir etki yapmış ve gönülleri biraz daha yakınlaştırmıştı Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. İşte o gönüllerden bir tanesi de bir hanımefendiye aitti. Resulullah için çırpan, ona yakın olmayı isteyen, çok arzu eden yirmi yedi yaşlarında dul kalmış bir hanımefendiye ait. Meymune validemiz kız kardeşi Ümmü Fadl'a durumunu açıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yakın olmak istediğini, ona olan hissiyatını açıyor ve Efendimizin amcasına ulaştırılıyor. Hazreti Abbas'a ulaştırılıyor bu istek. Hazreti Abbas da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gidip Meymune'nin durumunu, Hazreti Meymune'nin durumunu aktarıyor ve ya Resulallah diyor, keşke onunla evlenseniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu teklifi kabul ediyor. Bu o kadar anlatıldıktan sonra Hazreti Abbas e, Efendimiz de ısrarla evlenmesini istedikten sonra kabul ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Zaten Efendimizin en son evlendiği hanımıdır Hazreti Meymune e, binti Haris ve o teklifin kabul edildiğini duyunca bu güzel insan sevincinden devesinin üzerindeymiş o zaman. Bu deveyle birlikte üzerindeki Resulullah'a aittir diyor sevincinden. O kadar çok seviniyor ki. Hatta bu yüzden derler ki bazı alimler, İmam-ı Süheyli gibi bazı alimler Meymune validemizin kendisini Resulullah'a hibe ettiğini söylerler. Hatta Ahzab suresi ellinci ayet-i kerimenin şu kısmının onun hakkında indiği de söylenir. Bir de mehir istemeksizin kendisini peygambere hibe eden ve peygamberin de kendisini nikahlamak istediği mümin kadını diğer müminlere değil sadece sana mahsus olmak üzere helal kıldık diye ayet-i kerime inmiştir. Bunun da Hazreti Meymune validemizin bu olayından sonra indiği e, rivayet edilir, anlatılır. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Meymune ile Mekke'de e, bu şekilde karşılaşırlar ve orada bir düğün yemeği yapmak ister Efendimiz. Orada evlenip düğün yemeği yapmak ister. Fakat müşrikler buna müsaade etmezler. Bir an önce Efendimiz'e memleketimizden çık derler. Yani daha fazla kalmasını istemezler. Çünkü onları rahatsız ediyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru. Hani şöyle bir söz vardır ya, rencide olur dide-i huffaş siyadan. Yani Yarasa gözlüler ziyadan, ışıktan rencide oluyorlardı ve onun bir an daha, bir gün daha fazla kalmasına, biraz daha fazla kalmasına müsaade edemiyorlardı rahatsızlıklarından dolayı. Neticede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den altı mil uzaklıktaki Serif mevkiinde evlenmiştir Hazreti Meymune validemizle ve onun ismini değiştirmesinin sebebi de yedi yıl aradan sonra ilk defa yanında ashabıyla birlikte korku duymadan ve güven içerisinde mübarek beldeye uğur ve bereketli bir şekilde girebildikleri için Berre ismini Meymune olarak değiştirmiştir Efendimiz o zamanın anısına. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beş yüz dirhem vererek evlenmiştir bu güzel insanla. Ve e, Meymune validemiz çok faziletli, çok şerefli bir insandı. Hatta Allah'ın ayetlerinden bir ayettir Meymune denilir. İyilikte, verada, haşyette, takvada çok önde, e, çok ibadeti, Allah'tan korkusu ve hakka riayeti ile de meşhur olmuştur aynı zamanda. Hazreti Ayşe validemiz onun için der ki, Meymune hepimizden daha çok ibadetine düşkün, son derece takva sahibi bir kadındı. O akraba ziyaretine en çok önem verenimizdi diye onun hakkında bu şekilde söylemiştir. Meymune validemiz bu kadar ibadete düşkünlüğünün yanında sosyal hayatta da yerini çok iyi göstermiştir. Ve İslam tarihinde savaşanlara yardım etmek gayesiyle kadınlardan bir bölük kurmuş, bu bölüğün başına da kendisini geçmiştir. Kendisi geçmiştir ve ilk hemşiredir. O savaşlarda yaralılara yardım etmek, ihtiyaçlarını karşılamak için bulunan ilk hemşiredir Hazreti Meymune validemiz. Onun kurduğu sağlık ve yardım timi yüzyıllara örnek olacak bir nitelikteydi. Yaralılara yardım ediyorlar, yemek ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Sürekli onların yanlarında hizmet eden bir bölüğe sahiptiler bu şekilde. Evet, bu e, ince, nazik, fedakar halden anlayan insan Hazreti Meymune validemiz bu inceliğini ve nezaketini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hastalığı döneminde de göstermiştir. Efendimiz onun odasındayken rahatsızlanmış ve kendi ondan sonra Hazreti Meymune'den sonra sıranın kimde olduğunu sormuş. Daha sonraki gün kimde olduğunu arka arkaya sormuştur. Bu sorularından Hazreti Meymune validemiz Efendimizin son günlerini Ayşe validemizin odasında geçirmek istediğini anlamış ve kendi odasındayken bizzat kendisi Efendimiz'i Hazreti Ayşe validemizin odasına götürerek onun hissiyatının incinmesine kesinlikle müsaade etmemiş. Çok büyük bir incelikle, çok büyük bir nezaketle Efendimizin o günkü isteğini, açıktan söylemediği isteğini anlayarak karşılamış ve Ayşe validemizin odasına götürmüştür. Kendisi Kütüb-ü Sitte'de ondan e, onun rivayet ettiği hadisler vardır. yetmiş altı tane hadis rivayet etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra bu güzide annemiz onun hatırasına, onun anısına sık sık evlendikleri yere gitmeye başlar. Serif mevkiine gitmeye başlar ve oraya çadır kurdurarak orada defnedilmeyi vasiyet eder. Yani o yer, o mevki onun için çok önemlidir. Sürekli o mekana bir bağlılığı olur. Vefat edince de oraya gömülmek ister. Yeğeni Abdullah bin Abbas'la birlikte e, hacca giderler ve hac dönüşünde Serif mevkiinde hicretin elli birinci yılında vefat eder bu mübarek annemiz, güzide annemiz ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilk buluştuğu mevkiye defnedilir istediği gibi. Cenaze namazını Abdullah bin Abbas kıldırır. Cenazeyi taşıyanlara da şu şekilde bir uyarıda bulunur. E, cenazeye kibar davranınız, taşıyanlara böyle der, kibar davranınız çünkü o sizin annenizdir. İçinde yatan sizin annenizdir der. Müminlerin annesi bu güzel insan vefat ettikten sonra odasının yeğeni Abdullah bin Abbas'a verilmesini ister ve istediği gibi olur. Abdullah bin Abbas'a odası verilir. O da sürekli oradan e, orada ilim meclisleri kurmuş, hakkı anlatmaya, ilim yapmaya devam etmiştir. O oda bir okul haline gelmiştir neticede. Meymune validemizin e, rivayet ettiği hadislerden, onunla alakalı hadislerden bir tanesi. Bir gün Meymune validemiz Resulullah'a diyor ki, ey Allah'ın Resulü, bize Beytül Makdis hakkında bilgi verir misin? Yani Mescid-i Aksa hakkında fetva verir misin diyor. Resulullah Efendimiz de şöyle buyurur. Beytül Makdis mahşer, yani kıyamette insanların toplanacağı ve menşer, yani amel defterlerinin neşredileceği yerdir. Oraya gidin ve içinde namaz kılın. Çünkü orada kılınacak tek namaz başka yerlerde kılacağınız bin namaz gibidir. Ben tekrar sordum diyor Meymune validemiz. Oraya gitmeye muktedir olamazsam ne yapmalıyım? O namazı kılmaya muktedir olamazsam ne yapmalıyım? Her, çünkü o dönemde her tarafta savaşlar vardı. O yüzden belki gidilemeyebilir diye soruyor. Buyurdu ki Resulullah Efendimiz, gidip içinde namaz kılamıyorsanız hiç olmazsa kandillerinde yanacak zeytinyağı gönderin. Aydınlatılmasında kullanılsın. Böyle yapan da oraya varıp orada namaz kılan gibidir diyor. Yani oraya yardım eden de oraya gidip de namaz kılan gibidir diye buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine İbn Abbas'tan rivayet ediliyor. Bir kadın hastalanmıştı diyor ve şöyle bir adakta bulunuyor hastayken, eğer Allahü Teala bana şifa verirse Mescid-i Aksa'ya gidip orada namaz kılacağım diyor. Ve neticede şifa buluyor. Geliyor, e, iyileştikten sonra yol hazırlığı yapıyor ve Hazreti Meymune validemize geliyor. Selam verip kararını anlatıyor. Demek ki o zamanlar Meymune validemize fikirlerini soruyordu başka hanımlar. Ondan fikir alıyorlar, görüşlerine danışıyorlardı.
Meymune validemiz kadına e, diyor ki hele şöyle bir otur, hazırladığını buraya, hazırladıklarını burada ye. Çünkü Resulullah'ın mescidinde namaz kılmasını söylüyor ona. Zira ben diyor onun şöyle buyurduğunu işittim. Şu mescidimde kılınan bir namaz Kabe hariç diğer bütün mescitlerde kılınan bin namazdan daha hayırlıdır. Yani kendisi bir kıyas yaparak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi mescidi içinde bu mescitte kılınan namaz diğerlerinden kılınan namazdan bin namaz kadardır dediği için de böyle bir kıyasla Mescid-i Aksa'ya kadar gitmesine gerek olmadığını, burada da namaz kılsa aynı sevabı al- <coughs> alacağını o hanımefendiye bildiriyor. Yine Ümmü Seleme validemiz anlatıyor. Ben diyor Resulullah'ın yanındaydım. Yanımda Meymune radıyallahu anh da vardı. Bu esnada iken Ümmü Mektum bize doğru geliyordu. Ümmü Mektum da amadır, gözleri görmüyor. <laughs> Resulullah Efendimiz bize tesettürümüze dikkat etmemizi söyledi. Biz de dedik ki diyor ya Resulallah ama o görmüyor bizi, gözleri görmüyor. O görmese de diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam siz onu görmüyor musunuz demiştir. Ve böylelikle iki validemize de örtünmelerini söylemiştir. İşte e, Meymune validemiz hanımlar içerisinde hiç husumete sebebiyet vermeyen, barışçı bir karaktere sahip, olumlu, uyumlu bir hanımefendiydi. Ondan dolayı onun sebebiyet verdiği hiçbir huzursuzluk yaşanmamıştır müminlerin annesi içerisinde. Ee, ve hepimiz inşallah bu müminlerin annesi gibi uyumlu, huzurlu ortamları sağlayan, çevresindeki insanlara faydalı olan geçimli insanlardan olabiliriz. Cenab-ı Hak hepimize Hazreti Meymune gibi bir duruş nasip etsin. Allah onlardan razı olsun ve bizi de onların içerisine alsın. Şimdilik hoşça kalın efendim.